Güneş enerjisi projesi ve teklifi hazırlamak karmaşık ve zaman alan bir süreçtir. Saha ziyaretinden çatı modellemesine, üretim hesaplamasından mevzuat ve fiyatlandırmaya, verilerin analiz edilip görselleştirilerek tek bir teklife dönüştürülmesine kadar uzanır. Bu da süreci hem zaman ve maliyet açısından yorucu hem de hataya açık hale getirir. E iyi de bu kadar karmaşık, zor ve uzun olmak zorunda mı? Bizce öyle değil. SolarVis ile güneş enerjisi proje ve teklif süreçlerinizi tek merkezden yönetebilirsiniz. Uzun saatler, hatta günler süren satış, tasarım ve teklif adımlarını dakikalara indirir. Böylece proje ve tekliflendirme maliyetlerinizi düşürürken rekabet avantajınızı arttırırsınız. SolarVis'in sunduğu çözümlere birlikte bakalım. SolarVis'te dilediğiniz konumda çatıyı üç boyutlu olarak modelleyebilirsiniz. Üstelik yalnızca haritaya bağlı kalmadan kendi proje ve çatı görsellerinizle de çalışabilirsiniz. Modellemenin ardından tek tıkla gölgeleme analizini yapın. Panelleri ister tek tek, ister tüm cepheye kolayca yerleştirin. Saatler süren proje oluşturma sürecini dakikalara indirin. Güncel mevzuatlara tam uyumlu, otomatik fizibilite hesaplamaları alın. Tesis tipinize ve kullandığınız malzemelere göre sonuçlarınız anında hesaplanır ve karşılaştırma yapabilir hale gelir. Üstelik batarya entegrasyonuyla fizibilite hesaplamalarınızı uyumlu ve bütüncül şekilde alabilirsiniz. Projenizi oluşturduktan sonra marka kimliğinize uygun, tamamen özelleştirilebilir teklif formatlarıyla müşterilerinize sunum yapabilirsiniz. İçeriğinden hesaplamalarına kadar tüm detayları kontrol edebileceğiniz teklif seçenekleriyle her müşteride aynı standart ve profesyonelliği koruyun. Hazırladığınız teklifleri S M S, e-posta veya WhatsApp üzerinden paylaşabilir, müşterinizin teklifi hangi kanaldan, ne zaman ve ne kadar süre incelediğini anlık olarak takip edebilirsiniz. Tüm bu verileri ve daha fazlasını gerekli doküman ve notlarınızla birlikte C R M yapımızda tek yerden görün. Tüm müşteri sürecinizi uçtan uca takip edin. Müşterilerinize dair hiçbir detayı kaçırmayın. Kısacası SolarVis ile güneş enerjisi proje ve teklif süreçlerinizi tek platformda uçtan uca yönetin. Daha hızlı tasarlayın, daha düşük maliyetle teklif verin, daha çok satış yapın. SolarVis, güneş enerjisi satışlarının tek merkezi.